Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle çarpanlar ve katlar ile alakalı 12 adet soru çözümü yapacağız. Testimize birinci soruyla başlayalım. 360 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, 360 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Ne ile? Algoritma yöntemiyle değil mi? Şu şekilde. 2 ile bölmeye başlayabiliriz. Çünkü en küçük asal sayı 2'dir. Sonra 3 ile, sonra 5 ile, 7 ile devam edebiliriz. Ama böyle sorularda arkadaşlar, özellikle 10'un katı olan sorularda 2 ile değil 10 ile başlarsanız işiniz daha da hızlanır. 10'a böldüğünüz zaman 1 sıfırı yok olacak değil mi? 36 olacak. Sonra devam edelim 2 ile, çift sayı olduğu için 18. 2 ile devam edelim 9. Sonra arkadaşlar 3'e geçtik 3 ve 3'e geçtik 1. Peki burada arkadaşlar asal çarpanların olması lazım. Ama dikkat ederseniz 10 bir asal sayı değil. Onu da oluşturan asal çarpanlara 2 ve 5 dersek artık asal çarpanlarına ayırmış oluruz. Peki bu sayının içinde kaç tane 2 var? Dikkat ederseniz 3 tane. O halde 2 üzeri 3 çarpı 2 tane 3'ümüz var arkadaşlar. 3 üzeri 2 şeklinde de onu yazdık ve bir tane 5 var. Onu da 5 şeklinde yazalım. İşte 360 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali bu oluyor arkadaşlar. Bu da hangi şıkta var bakalım. Evet, 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 B şıkkında var arkadaşlar. Evet, ikinci soruyla devam edelim. A eşittir 5 ve B eşittir 2 için 2 çarpı A kare çarpı B küp ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar sonucunu soruyor. Burada A ile B'nin zaten değerlerini bize söylemiş. Tek yapmamız gereken buradaki ifadede A ve B gördüğümüz yerlere 5 ve 2 yazmak olacak çocuklar. 2 çarpı, bakın A yerine 5 yazıyorum. 5'in karesi çarpı B yerine de 2 yazıyorum. 2'nin küpü. Ondan sonra arkadaşlar 2 çarpı 5'in karesi kaçtır? 5 kere 5 25 çarpı 2'nin küpü de 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olacak çocuklar. Bu üçünü çarptığımız zaman hangi ikisini önce çarpman önemli değil. Hangisi daha çok işine geliyorsa oradan başlayabilirsin. Önce şu ikisini çarpalım. Buradan 50 geldi arkadaşlar. 50 ile de 8'i çarptığımız zaman 8 kere 5 40. 0'ı da yanına koydum. Cevabımız ne oldu? 400. Yani ne diyoruz? A şıkkı. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. Asal çarpan sayısı, şunun altını çizelim çocuklar. Peki gelin bunların asal çarpanlarını hızlıca bulalım. Hemen algoritmamızı yapalım. 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Demek ki asal çarpanlarımız 2 ve 3'müş. Devam ediyoruz. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3 ve 3'e böldük 1. Peki asal çarpanlarımız ne? Yine 2 ve 3.
2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Yine asal çarpanlarımız nelerden oluşuyor arkadaşlar? 2 ve 3'ten. Buraya geçelim. Burada ise 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5 ve 5'e böldük 1. İşte arkadaşlar bunun asal çarpanları 2, 3 ve 5. Dikkat ederseniz bunun 2 adet, bunun 2 adet, bunun 2 adet asal çarpan sayısı varken bunda 3 adet asal çarpan var arkadaşlar. O nedenle cevabımız D şıkkı, yani farklı olan D şıkkı olmuş oluyor. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. 105 sayısının asal çarpanları toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar öncelikle bizim 105 sayısının asal çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Haydi birlikte bulalım. Şimdi bunu çizdik. Evet, çift olmadığı için 2'ye bölünemiyor. Sonra 3 ile devam edebilirsiniz. Çünkü rakamları toplamı 6, 3'ün katı olduğu için 3'e bölünebilir. Ya da direkt 3'ü atlayıp 5 ile de devam edebilirsin. Sıkıntı değil. Hani ben 3'ü göremedim. Hocam sonu 5 ile bittiği için ben direkt 5'e böldüm de diyebilirsin. Fark etmez. İsterseniz öyle yapalım ya da 3'e bölelim direkt. 3'e böldüğünüz zaman arkadaşlar burası 35 oluyor. Sonra arkadaşlar bakın 35 artık 3'e bölünmez. Nereye geçtik? 5'e geçtik. 5'e böldük 7. Sonra da 7 de kendisi de asal sayı olduğu için zaten 7'ye böldük ve burada 1'i elde ettik. Asal çarpanlarının neler olduğunu görmüş olduk. 3, 5, 7. Bunların toplamını istediği için bizden 3 artı 5 artı 7'den cevabımız ne oluyor bakın? 15 daha 15, yani D şıkkı. Evet, 5. soruyla devam ediyoruz. 12 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır diyor çocuklar. Bakın asal çarpanlarının demiyor. Pozitif tam sayı bölenlerinin, yani tüm bölenlerinin toplamını soruyor. Negatifler hariç tabii ki. 12 arkadaşlar, nereden başlayalım? 1 çarpı 12 ile başlayalım. Çünkü 1 kere 12, 12, 1 ve kendisi illaki olacak değil mi? Sonra arkadaşlar 2 ile devam edelim. 2 kere kaç 12 olur? Tabii ki bunları çarpım tablosundan biliyoruz. 2 kere 6, 12. Sonra 3'e geçelim çocuklar. 3 kere 4'ün de 12 olduğunu biliyoruz. Sonra bakın 4'e geçiyoruz. Yani 4 kere 3'e geri dönmüş oluyoruz. İşte şu andan itibaren tekrara düşmüş oluyoruz ve burada bırakıyoruz. Peki 12'nin çarpanları nelermiş arkadaşlar? Pozitif tam sayı bölenleri ya da çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 12. Bunların toplamını soruyor. Haydi toplayalım. 12, 6 daha 18, 4 daha 22, 3 daha 25, 2 daha 27 ve 1 daha arkadaşlar 28 olmuş oluyor. Yani cevabımız D şıkkı. Evet, 6. soru A buymuş, B ise buymuş. Olduğuna göre A eksi B kaçtır? Arkadaşlar bunları çarptığımız zaman A ve B değerlerini buluruz ve birbirinden çıkarırız. Tabii ki gelin önce A'nın değerini bulalım. 2 zaten 2, 3'ün 3. kuvveti biliyorsunuz ki 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 çarpı 5. Peki arkadaşlar tabii ki burada 2 ile 27'yi önce çarpmak pek mantıklı olmaz. Şu ikisini çarpalım. Buradan ne gelsin? 10 gelsin. 27 ile de 10'u çarparken 27'nin yanına 0 koyalım. 270 olsun.
Şimdi B'ye geçelim. B eşittir. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den nedir çocuklar? 4'tür. Ve 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten nedir? 9'dur. Çarpı 7 diyelim. Burada önce hangisini çarpalım? Fark etmez değil mi? 4 kere 9 şuradan 36 geldi arkadaşlar. 36 ile de 7'yi çarpalım. 6 kere 7 42 elde var 4. 3 kere 7 21. 4 elde 25. Bakın B'yi de bulmuş olduk. Şimdi bu ikisinin arasındaki farkı bulmamızı istiyor bizden. Hemen bunları birbirinden çıkaralım. 252 diyelim. Evet, şurada 10'dan 2 çıktı 8, 6'dan 5 çıktı 1 ve 0, yani cevabımız 18 A şıkkı olmuş oluyor. Evet, 7. soru 1800'ü bakın asal çarpanlarına ayrılmış. Nereden anlıyorsunuz hocam? Bakın dikkat ederseniz tabanlarımızda hep asal sayılar var ve asal sayıların çarpımı şeklinde yazılmış. Burada asal çarpanlarına ayrılmış olduğunu buradan zaten görebiliyoruz. Ve bu X, Y, Z'nin bize neyini soruyor burada? Toplamını soruyor çocuklar. Gelin biz de 1800'ü asal çarpanlarına ayıralım ve içinde ne kadar 2, ne kadar 3 ve ne kadar 5 olduğunu bulalım. Şimdi dediğim gibi burada 2 ile başlarsanız, yani en küçük asal sayıyla başlarsanız işiniz bayağı bir uzar. Böyle sorularda ne yapalım? Önce 10'a bir bölelim değil mi? Burası 180 olsun. Hatta bir daha 10'a bölelim. 18 olsun. Sonra 2 ile devam edip 9 diyelim. 3 diyelim ve 3'e bölelim 1. Ama şunu unutmayalım çocuklar, bunlar asal olmadığı için bunları 2 ve 5 diye ayıralım. Ayırdıktan sonra artık ne kadar 2, ne kadar 3 ve ne kadar 5 olduğuna dikkat edelim. 2, 2, 2 ve 2. Kaç tane 2 var? 4 tane. Demek ki x 4'müş arkadaşlar. X 4'müş. Peki kaç tane 3 var? 1, 2 tane de 3 var. Demek ki y 2'ymiş. Ve bir tane de 5 olduğu için z'nin 5'in üzerinde de 1 olacak arkadaşlar. Yani z 1'miş. Bunların toplamında 4, 6 ve 7, yani cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, 8. soru. A sayısının asal çarpanlar algoritması yukarıda verilmiştir. Buna göre A artı C artı E aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bu tip sorular çok kolay sorulardır. Tersten giderek buradaki harflerin yerine hangi sayılar geleceğini bulabilirsiniz. Burada mesela sadece A'yı sormuş olsaydı şuradaki sayıların hepsini çarparak zaten A'yı bulabilirdiniz. Ama A, C ve E'nin toplamını sorduğu için bu aradaki harfleri de bulmamız gerekiyor. O yüzden tersten gidelim. 1 kere 5, 5. Yani çarpma yapıyoruz. Çünkü 5'i 5'e böldüğümüz zaman 1 oluyordu. Tersten gidiyoruz. 1 kere 5, 5. 5 kere 5, 25 arkadaşlar. 25'te 3'ü çarptınız 75. Bakın C'yi bulduk. 75 çarpı 2 150 ve 150 çarpı 2 ne diyoruz? 300. Artık bunların toplamını soruyor. A 300'dü, C 75'ti ve E de 5'ti arkadaşlar. 5'ti. 375, 380 bizim doğru cevabımız oluyor. Yani B şıkkı diyoruz.
Evet, 9. soru. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. A'nın asal çarpanlarına ayrılmış hali dikkat ederseniz buymuş. Yine X, Y, Z belli değil ama burada X, Y, Z'nin toplamının bize 6 olduğunu vermiş. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor arkadaşlar. İşte burada dikkat edeceğimiz noktalardan biri şu. Olamaz dediğine göre diğerleri olabiliyor. Yani 3 şık olabiliyor. Peki X, Y, Z'nin yerine biz farklı sayılar verebiliyoruz değil mi? İşte buna 1, buna 2, atıyorum buna 3 verebilirsin. Toplamları 6 olur. Ya da buna 2, buna 1, buna 3 verebilirsin. Olabilir değil mi? Buna 3, buna 1, buna 2 verebilirsin. Yani değişik sayılar verebilme imkanım var ve bakın dikkat ederseniz verdiğim sayılar da birbirinden farklı ve bunlar 6 oluyor. Ve bunları yerleştirdiğiniz zaman arkadaşlar buradaki sayılardan bazılarını bize ne yapacak? Verecek. Ama bunları tek tek denemektense hangisi olamaz demiş. O zaman burada şuna dikkat edelim. Bunlar madem ki birbirinden farklı, biz aynı olsaydı ne olacaktı? Önce ona bir bakalım. Belki de şıklarda aradığımız cevabı direkt bulmuş olacağız. Mesela buna 2, buna 2, buna 2 deseydik birbiriyle aynı olsaydı. 2 artı 2 artı 2 de 6 ya. Peki sonuç ne olurdu ona bir bakalım arkadaşlar. A eşittir 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi. Peki 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4, 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9 ve 5 çarpı 5'ten 25. Tabii ki önce şu ikisini çarpalım. 4 çarpı 25 100 ve 100 ile de 9'u çarptığım zaman 900 oluyor. Bakın arkadaşlar şıklarda 900 var mı? Var. Ve ben bunlara eşit sayı verdiğim zaman 900'ü elde ettim. Ama biz bunlara eşit sayı veremeyecektik. O nedenle bizim 900'ü elde etme imkanımız aslında yok arkadaşlar. İşte güzel bir soruydu. Evet, 10. soruyla birlikteyiz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? En küçük asal sayı 2'dir. Biliyorsunuz çocuklar, en küçük asal sayı, hatta sadece çift olan asal sayı 2'dir. Bunu biliyoruz. İki asal sayının çarpımı tek sayıdır. Çocuklar 2 haricindeki asal sayıları düşündüğünüz zaman bu doğrudur. Çünkü 2'den sonraki asal sayıların hepsi tektir ve bunların çarpımı da tek olmak zorundadır. Ancak 2 işi bozuyor çocuklar. 2'yi kullandığınız zaman örnek verelim 2 çarpı 7. 2 çarpı 7 14 oldu. Yani sonucu ne oldu? Çift oldu. Bakın burada tek sayıdır diyor. Demek ki her zaman doğru olamıyor. İki asal sayının toplamı çift sayıdır. Bakın yine eğer 2 haricindeki asal sayıları düşünseydik doğruydu. Çünkü iki tane tek sayının toplamı her zaman bize çifti verirdi. Ancak 2'yi işe katarsak bakın örnek verelim. Yine 7'yi kullanalım isterseniz. 2 artı 7 ne oldu? Bakın sonuç tek sayı oldu. Yani burada çift demiş. O halde her zaman ne yapmıyor? Doğru olamıyor. O yüzden bunu da alamıyoruz. Peki her zaman doğru olan o zaman hangisi çocuklar? Sadece birincisi, yani A şıkkı diyoruz.
11. soru, bir sayının doğal sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Arada verilmeyenler var. Olduğuna göre A artı B artı C kaçtır diyor. Çocuklar, doğal sayıların çarpanlarını küçükten büyüğe sıraladığında şöyle bir strateji uygulayacaksınız. Baştaki ile sondakinin çarpımı, baştan ikinci ile sondan ikincinin çarpımına, onlar bunların çarpımına ve bunların çarpımına eşit olacak. Hepsinin çarpımı aynı sayı olmak zorunda. Bakalım her ikisi de olan elimde ne var dikkat ederseniz baştan ikinci ile sondan ikinci ikisi de mevcut. 2 çarpı 12 24. Demek ki benim sayım 24'müş. Evet arkadaşlar, diğerlerinin çarpımı da 24 olacak o halde. Bir kere kaç 24? Bir kere 24 24'tür arkadaşlar. Buraya geçelim. Burada bakın A ve 8 var. 8 ile neyi çarparsanız 24 olur? Tabii ki 3'ü. Ve buraya da gelelim. 4 ile neyi çarparsanız 24 olur? Tabii ki 6'yı. İşte arkadaşlar A, B, C'yi bu şekilde kolay ve hızlı bir şekilde bulursunuz. Bunların toplamını soruyor. 24, 6 daha 30 ve 3 daha 33. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Yani arkadaşlar biz burada kimin doğal sayı çarpanlarını bulmuşuz? 24'ün doğal sayı çarpanlarını bulmuşuz. Evet, 12. ve son soruyla birlikteyiz. 180 sayısının çarpan ağacına göre demiş A artı B artı C kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar çarpan ağacı yöntemiyle 180 sayısını asal çarpanlarına ayırmış. Böyle sorular aslında çok basittir. Yani dikkat edeceğiniz şey burada arkadaşlar mesela bir sayıdan iki adet ok inmiş değil mi? Yani bu iki sayının çarpımı bize yukarıdaki sayıyı verecek şekilde bu devam eder. O halde burada biz C yerine ne geleceğini direkt buluruz. 3 kere 5 15 olur. Aynı şekilde bakın şu iki okun çarpımı 45'i vereceği için 15 ile neyi çarparsak 45 olur? 3 ve aynı şekilde 45 ile de 2'yi çarptığınız zaman bakın 90'ı buldunuz. A artı B artı C'yi yerine yerleştirdikten sonra bunları toplayalım. 5, 3 daha 8, 2 daha 10, yani cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Matçıl'la matematik başarısına giden yolda diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.